Efendim yayınımıza, canlı yayınımıza devam ediyoruz. İzmir Cumhuriyet Halk Partisi Belediye Başkanları Çalıştayı'nda Beydağ Belediye Başkanımız, ev sahibi niteliğinde İzmir Beydağ Belediye Başkanı Sayın Feridun Yılmazlar. Yayın konuğumuz Sayın Başkan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Ev sahibisiniz Sayın Başkanım.
Tabii biz bugün öyle artık Tuğuş Başkanımız ve e, yirmi beş belediye biz ev sahibiyiz ve e, dışarıdan gelen e, belediye başkanlarımızı ağırlamaktan onur duyuyoruz.
Demokrasinin, huzurun, mutluluğun başkenti İzmir'den bütün belediye başkanlarımızı ağırlıyoruz.
Evet.
Onlar da çok memnun ayrılacaklardır. Sayın Başkanım, ikincisini düzenliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi olarak belediye başkanları Çalıştayı'nın.
Evet. Evet.
Ee, yararı oluyor mu, faydalanıyor musunuz?
Şimdi bizim ilk dönem belediye başkanı olduğumuz için yüzde yüz yararlı. Çoğu tecrübeli arkadaşlarımızdan, abilerimizden biz e, belediye konusunu öğreniyoruz. Bu çalıştaylar da çok faydalı. Biz çok faydalandık. Ben inanın birincisini de e, katılmıştım.
Afyon'da olmuştu.
İkincisini de katıldım. Yani bunlar sürekli olsa gene katılıp öğrenmek isterim. E, daha iyi hizmet vermek, vatandaşa dokunmak, vatandaşla ilgili yapılacağımız çalışmaları bilgilenmek için muhakkak katılmak isterim.
Beydağ İzmir'in en şirin ilçelerinden bir tanesi.
Evet.
Nüfusu yüz ölçüm belki küçük olabilir ama yüreği büyük insanların kenti.
Evet. Büyük. Aynen.
Ben öyle tabir ediyorum. Nasıl gidiyor Beydağ'da yedi aydır başkanım?
Evet. Valla ben <laughs> biraz hızlı gidiyoruz herhalde. Biz, evet, çok sağ olun, siz de zaman zaman görüyorsunuz.
Fark ediyoruz haberlerde.
Ee, biz e, tarım ve hayvancılıkla geçinen bir e, ilçeyiz. Ben burada ilk defa bir kestane festivali yaptım ve müthiş bir e, ilgi. Hala şu günlerde bizi arayıp bize teşekkür eden var. Özellikle gittiğimiz köylerde kestane üreten, incir üreten, zeytin üreten, işte ceviz üreten, kiraz üreten köylerimiz artık onlar da sırayla istemeye başladı. İşte kiraz festivali yapalım, ceviz festivali yapalım, işte zeytin, zeytinyağı üzerine festival yapalım diyenler var. Tabii bunlar da bu ürünleri öne çıkarıp ilçenin e, ekonomisini daha büyük kazanç sağlatırız. Onun için çalışıyoruz.
Şimdi hemşerileriniz bizi seyrediyordur muhtemelen.
Evet.
Sayın Başkanım, beş yılın sonunda nasıl bir Beydağ göreceğiz? Nasıl hayal ediyorsunuz?
Şimdi Beydağ şöyleydi. Bizim artık e, vatandaşla belediye arasında bir hafif kırgınlık vardı. Biz bunu ilk üç ayımızda hem yirmi yedisini kutladığımız İncir Festivali, hem e, Kestane Festivali, hem diğer etkinliklerimizde bir araya getirdik. Artık Beydağlı mutlu.
Beydağlı geleceğini belediye başkanından, belediye yönetiminden, belediye, belediyedeki bürokratlarından artık emin. beş yılın sonunda artık e, hak edilmiş, hak etmediği yerden hak ettiği yere getireceğiz ve Beydağ'ımızı tüm İzmir'e değil, Türkiye'yi, dünyayı tanıtacağız. Hafta sonunda, önümüzdeki hafta sonu Ankara'dayız. Yerel ürünler standı açacağız orada. Ege İlleri tanıtım toplantısı var. Oraya da sloganla gidiyorum. Türkiye'nin başkenti Ankara, kestanenin başkenti Beydağ diye. Bu ürünleri her yerde tanıtıp ismimizi artık İzmir Beydağ olarak tescil edeceğiz.
Başkanım başarılar diliyoruz. Şöyle diyebilir miyiz hemşerilerinize?
Evet.
Arkanıza yaslanın, Beydağ'ı seyretmeye devam edin.
Evet, sürprizleri de bekleyin.
<laughs> Beydağ Belediye Başkanımız Sayın Feridun Yılmazlar yayın konuğumuzda efendim. Kısa bir ara.